Cümleten selamun aleyküm. Burası kapya biber tarlamız. Geçen yıl hatalar vardı. Bu sene düzeldi hataları. Arkadaşlar tecrübe etti. Geçen seneden çok büyük ders çıkardılar. Meşli ekim gayet başarılı gidiyor. Meyve tutumlarımız, birinci kademelerimiz gayet güzel. Kök başına 12-15 o civarlarda var. Üstten gelenler var. İnşallah iki kere ya da üç kere kırım yapmayı düşünüyoruz burada. Şu andaki görünümümüz gayet güzel. Meyve tutumumuz, çalımızın gelişmesi başarılı. İyi çiftçi yaşadığı zorluktan tecrübe çıkarandır. Arkadaşlar da çıkardı bu tecrübeyi. Bu sene daha farklı olarak gidiyoruz. Öyle mi Kadir Bey?
Aynen. Aynen abi. Bu sene daha farklı gidiyoruz. Daha sistematik gidiyoruz.
Evet. Tertemiz.
Allah nasip ederse.
Tertemiz tarlamız.
Tertemiz tarlamız, pırıl pırıl.
Eyvallah.
Biberlerimiz de güzel.
Eyvallah. Meyve tutumumuz güzel.
Meyve tutumumuz da çok güzel.
Canlılığımız güzel, parlaklığımız güzel. İnşallah kızarmaya başladığı zaman da bunları tekrar paylaşırız. Orada da farkını göreceğiz zaten. Çalımız da gayet güzel oturdu. Hastalıksız, sağlıklı, virüsüz o şekilde götürüyoruz. Herkese bereketli ürünler.